Evet arkadaşlar, şimdi yaşam çizgisinde yer alan yukarı doğru çıkan dallar kişinin bu dönemlerde belirli yaşlarda yaşamda alabileceği maddi manevi hazların ve potansiyellerin yükselebileceğini anlatıyor. İkinci olarak da yine Jüpiter tepesinin altı, Apollon tepesinin altı da kişinin kendisini yorumlaması noktasında gerçekten çok önemli. Bir de Satürn var. Satürn de burada arkadaşlar maddiyatı arttırabilen çok önemli bir tesir. El analizi kaderimizi yansıtır. Biz farkında olsak da olmasak da. İşte sizlerin de farkında olmanız benim dileğimdir. Aynı zamanda karakter özellikleriniz, inişi çıkışı yıllar, karşıdaki insanı, sevgilinizi, eşinizi, ailenizi ve çocuklarınızı daha iyi tanımak el çizgileriyle mümkün. İşte bu yönüyle de tamamıyla entelektüel ve üst düzey bir çalışmadır. Sizleri de